Yapmış olduğumuz pazarda ve ilçe esnafında yapmış olduğumuz denetimlerimizde ilçemizde satılan balıklarda herhangi bir sıkıntı yaşayacak durumda değiliz. Vatandaşımız da balık alırken dikkat edeceği konular var. Bu konularda dikkat ederken tezgahımıza baktığınız zaman almış olduğunuz elinizdeki özellikle hamsi balığının gözü, gözlerinin parlak olması, ikincisi solungaçlarının pembe dediğimiz bu renkte canlı olması. Pazarda satılan balıklar her hafta bu balıklar geldiği an muayenesi yapılır. Pazarda satışına ona göre uygunsa satışına müsaade ediliyor.